Merhabalar değerli Heybe T V izleyicileri. Ramazanda Sizdeyiz programında on bir ayın sultanında tekrardan sizlerle beraberiz. Bugün Kırgızistan'dan e, misafirimiz var. Çolpanay ile beraberiz. Ve her zaman olduğu gibi değerli Hasan Sevil hocamız da bizimle birliktedir. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, sağ ol.
Bugün e, Kırgızistan'da e, Ramazan'ın nasıl e, geçtiğini e, Çolpanay ile beraber konuşacağız. Çolpanay, bundan önce kendini e, seyircilerimize biraz tanıtır mısın?
Hmm, İsmim Çolpanay. Hmm, Türkiye'de üç buçuk senedir buradayım. Y T B öğrencisiyim. Şu anda kültürler arası araştırma bu, bu alanda İstanbul Üniversitesi master bitirmek üzereyim inşallah. Bizim ülkemizde şöyle hocam,
Hı.
Müslüman bir ülke.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah. Bir de şu anda özellikle Sovyet döneminden çıktıktan sonra İstanbul Üniversitesi'nde kültürler arası araştırma.
Bir dakika, sen nerede okuyorsun burada? Bölüm? Kültür arası araştırma. Arapça biliyor musun?
E, yok hocam. <laughs>
Ama elhamdülillah tam bir şey çıktı. Telaffuz olarak.
Mahraç.
Mahraç, evet.
<laughs> Ee, Kur'an okumayı öğrenirken şeyleri öğreniyoruz biz.
Hı. Özbek, Kırgızistan'da mı öğrendiniz?
Türkiye'de öğrendim.
Türkiye'de var.
Dinimi e, daha çok ağırlıklı olarak Türkiye bana öğretti. Çok şükür e, hicabımı Türkiye'de giydim.
Hı hı.
Bazı şeyleri Türkiye'de öğrendim hocam. Bazı güzel şeyleri.
Evet. Bazı şeyler Türkiye'de öğreniliyor.
Evet, bazı şeyler, güzel şeyler <laughs> Türkiye'de öğreniliyor diyebilirim.
Evet, evet, evet.
Evet.
Bir de şeyi de yani buradan girdik, sen e, Çolpan Ay dedin değil mi?
Hı hı.
Yıldız ve Ay.
Yıldız ve ay.
Ay Yıldız.
Ay yıldız.
Ay Yıldız isminizin manası bu.
Çok orijinal bir güzel bir isim.
Bizim de bu sene evet İstiklal Marşımızın e, sene-i devriyesi diyelim kabulünün kutluyoruz.
Teşekkürler.
Ne güzel maşallah. Allah muvaffak etsin.
Teşekkür ederim.
Evet ve bugün Çolpanay ile birlikte e, Ramazan'ı e, konuşacağız.
Allah razı olsun.
Çok merak ediyoruz e, kardeş ülke Kırgızistan'da Ramazan ayı nasıl geçiyor Çolpanay?
Özellikle çok <clears throat> beklenilen bir ay olarak çok bekliyoruz ülkemizde.
Hı.
Özellikle de hazırlıklar oluyor. Türkiye'den biraz farklıdır.
Hı hı.
Mesela Türkiye'de ben geldim ve şaşırdığım şey teravih namazları.
Evet.
Bizim ülkede teravih namazlarına sadece erkekler gider ve bayanlara yer ayrılmaz.
Hı hı.
Ramazan özellikle daha daha ağırlıklı olarak köylerde daha biraz ilçelerde daha iyi hazır, hazırlıklı olarak geçiyor.
Hı hı. Hı. Geçiyor. Neler yapıyorlar? Nasıl hazırlıklar var Ramazan'a?
Şöyle hocam, özellikle bizde biliyorsunuz koyun et, et ağırlıklı yemekleri çok yendiği için özellikle daha bir hafta iki hafta gelmeden önce etleri hazırlıyorlar.
Tabii et olmazsa olmaz. Hı hı.
Hazırlıyorlar, e, koyunları kesiyorlar. Özellikle Ramazan için otuz günlük yeterli olsun diye hepsini hazırlayıp koyuyorlar.
Hı
Herkes çalışır, herkes işini yapar ama oruçlu da olurlar.
hı.
E, bu, e, tamamıyla Hmm, Şeye girmezler, itikafa girmezler.
Hı Evet. Hayat terk edilmez. Zaten orucun öyle bir şartı yok. Yani oruç tutayım diye hayatı bir tarafa bırak, öyle bir emir yok. Çalışacaksınız da. Nitekim İslam'ın ilk devirlerinde Ramazan ayında savaş bile olmuştur yani. Bu bile sizi e, oruç tutmaktan muaf etmez yani. Tutacaksınız Ramazan orucunu. E, inanan insan inanıyorsa bu imanın icabı, herkesin kendi bileceği iştir. Fakat bu böyle tabii. Kırgızistan önemli bir coğrafya. Ee, Orta Asya'nın güzide memleketi aslında şeyde, e, Özbekistan'la komşu.
Hı hı.
Ee, ya aslına bakarsanız bu coğrafyayı e, Maveraünnehir de diyebiliriz. Ee, yakın olması itibariyle Özbekistan'a. E, burası bir e, düşünce memleketi. Mütefekkirler, yazarlar çıkmış. Ee, Hanefi mezhebi özellikle bu coğrafyada Hanefi mezhebi her ne kadar İmam-ı Azam Bağdat'ta olsa da e, daha sonraki eserleri Hanefilik üzerine yapılan çalışmaların kayda değer bir kısmı bu coğrafyada gerçekleşmiş.
Doğrudur.
Mesela sizin hemşehriniz Kırgızistan'ın İmam Serahsi, Şemsül Eimme, imamların güneşi, onun lakabı odur Şemsül Eimme.
İmam Sarahsi.
on birinci yüzyılda yaşamış. Çok önemli bir e, Hanefi fıkıh alimi. Fıkıh alimi deyince e, kafalarda şöyle bir algı oluşuyor. Onu da e, zikretmek lazım. Din alimi sadece. Fıkıh ne demek? Fıkıh hukuk demektir. Ve fıkıh dediğimiz zaman İslam hukukunu kastederiz. Bunun içerisinde sadece şöyle namaz kılın, böyle oruç tutun, şöyle hacı yapın, böyle zekat verin, nispeti şudur, miktarı budur meselesi değil. Ee, bütün sözleşmeler, ticaret hukuku, aile hayatı, efendim cezalar, ukubat denilen şeyler, bunların hepsi fıkhın içine dahildir. Dolayısıyla fıkıh dediğimiz zaman İslam hukukunu anlıyoruz ve e, İslam hukukunun önemli şahıslarından birisi şüphesiz İmam Serahsi. Nerelisiniz? Kırgızistan'dan.
Kırgızistan Oş vilayetinden.
Oş vilayeti.
Evet. Özgen'e daha yakın.
Hı.
Yakın. Özgen'de e, İmam Sarahsi'nin bulunduğu yer, bölge, bölgeye daha yakın bir bölge.
Hı hı. Hı.
E, daha dini, dini ağırlıklı bir bölge diyebiliriz.
Hı hı.
Kırgızistan'ın e, kuzey tarafı biraz e, Ruslaşmış diyebiliriz hocam. O tarafta o kadar e, Ramazan'a, dini o kadar ağırlık verilmiyor.
Hı.
Ama özellikle güney bölgesi, Oş, Celalabad, Batken bu taraflarda çok, e, daha doğrusu diyelim Fergana vilayeti tarafında daha çok e, dini ağırlık basılmıştır.
Hı hı. O Fergana Vadisi ilginç bir yer yani o coğrafya ne hikmettir bilinmez, havasından mı suyundan mı ee, Yani büyük din alimleri de yetişmiş, büyük felsefeciler de yetişmiş.
Aynen.
Efendim e, matematikçi, fizikçi neredeyse e, toprak şey yetiştiriyor, deha yetiştiriyor yani öyle bir coğrafya.
Aynen. Doğrudur hocam.
İlginç bir coğrafya.
Evet, İmam Buhari'den ta nereye kadar?
Evet. Bir tarafta İmam Tirmizi, bir tarafta Hoca Ahmet Yesevi, İmam Maturidi, Ebu Leysi Semerkandi, Ali Kuşçu, Uluğ Bey filan, yani bu coğrafyanın ilginç bir coğrafya yani astronomiden tut, az önce söyledik fıkha kadar, oradan e, Farabi'yi de sayarsan felsefeden e, şey müziğe kadar e, bütün bir bu coğrafya.
İmam Maturidi. Ali Kuşçu, Deha. Evet, aynen hocam. İbn Sina mesela. İbn Sina.
Evet, İbn Sina.
Onların hepsi oradan çıkmış.
E, zengin e, değerlere ve kültüre sahip olan e, kardeş Kırgızistan'da e, çocukların Ramazan'daki e, yani Ramazan'ı nasıl geçirdiklerini de merak ediyoruz. İzleyicilerimiz de merak ediyordur. Bunu da biraz Çolpanay'dan dinleyelim.
Kendi çocukluğum aklıma geldi bunu söyleyince. Ee, şöyle, çocuklarla alakalı, çocuklara küçük küçükken şey deniyor.
Hı.
Hatırlıyorum bir yaklaşık beş mi altı yaşım, yaşımdaydım. Ramazan geliyor. Biz de Ramazan Orozo diyoruz.
Orası evet.
Oraza ayı diyoruz.
Orası.
Oroza gel, geliyor deyince ben bir horoz <laughs> horozu tutacakmışız gibi geliyordu.
<laughs> Evet.
Ben her gün şöyle şaşırıyordum. Ne zaman horoz gece gece gelir de ve ben onu yakalayacağım diye düşünüyordum.
Hı.
Bir sürü çocuklar da aynı şekilde düşünüyor, düşünüyormuş meğerse. Bir şey gelecek ve onu tut, yakalayacağız.
Hı. Yakalayacağız evet.
Yakalayacağız. Bu neden e, kaynaklanıyor? Bu Kadir Gecesi'nin bekleme, yani insanların Kadir Gecesi'ni beklemesi ve ona hazırlık e, olması, onu bekleyişinden dolayı olduğunu düşünüyorum.
Hı. Hı.
Çünkü hatırlıyorum anne babam biz bizler beraber Kadir Gecesi'ni çok beklediğimizi. Yani hala da öyle.
Hı.
Kadir Gecesi'nde daha çok e, şey verelim. Ağırlık verelim bu e, dualara.
Hı.
E, ben e, şöyle bizim aileden bahsetsem, son Ramazan'ın son on gününde babam şöyle yapardı.
Hı.
Küçük bir kutu getirirdi ve o kutunun içine herkese para verirdi.
Hı. Hı.
Anneme, bana, kardeşlerime, kendisi ve son on gün içerisinde her gün buraya şey e, bırakacaksınız, para bırakacaksınız ve her gün üç İhlas okuyacaksınız.
Hı. Hı. Hı.
Her gün e, şey oruçlu olacaksınız. Bir de Fatiha'yı da okuyacaksınız derdi. Ve bu böyle bir şeyler yapar, yapardı. E, niye diye sorduğumda eğer bu on günün içerisinde Kadir Gecesi'ne denk gelirse seksen senedir e, şey para birine sadaka vermiş sevabını alırsın.
Hı.
E, iyilik yapmış sevabını alırsın derdi ve böyle bir büyüttü. Ben böyle bir kafayla büyüdüm gerçekten.
Hı. Sonra da o biriken parayı birilerine ya ne güzel.
Tabii tabii ihtiyaç sahiplerine verirdik. Ama son on gününde böyle toplardık.
İlginç bir şey var.
Bizim aileye has bir şeydi. Başka ailede var mı yok mu bilemiyorum.
Evet. Hı.
Ama çocukken e, Ramazan Her şey aileden başlar ya hocam.
Tabii ki.
Her şey. Onun için biz, bizim ailede böyleydi. Biz Ramazan deyince e, bunu beklerdik. O günleri beklerdik.
Hı.
Ve bir, bir, bir sürü aile de bunun gibidir diye düşünüyorum.
Güzel bir gelenektir aile içinde yaranan ve diğer e, ailelere de örnek olabilecek bir adettir, gelenektir.
Ne güzel.
Çok güzel. E, şimdi Çolpanay, ben e, programımız yavaş yavaş ilerledikçe e, Ramazan'da Kırgızistan'ın e, iftara ve sahura nasıl hazırlandığını senden biraz öğrenmek isterdim.
E, dedim ya şey şehirde değil de köy tarafında büyüdüğüm için bizde tüm köyümüzde yaklaşık on beş ev var.
Hı hı.
on beş yirmi ev var. Ramazan bitene kadar her ev e, akşam iftarına birbirinden çağırır.
Hı.
Herkesin ama kesin. Herkesin.
E zaten yirmi hane olunca yirmi gün gidiyor.
Evet, yirmi gün oradan gidiyordu.
Her gün bir yerde.
Yani yirmi gün herkes ailecik topluyor. Onun evine gidiyoruz, yemek yiyoruz.
Hı.
Ertesi gün onun sırası geliyor. Ertesi gün de bunun sırası geliyor.
Hı.
Öyle oluyor. Ve e, böyle geçiyor. Sahuru da herkes kendi evinde yapar. Kendi evinde nasıl yaparsa o, o şekilde yapılır ama iftar programları çok değişikti.
Hı.
Çok değişik. Bu, bu çok hazırlıklı oluyorlar daha önceden. Çünkü birine e, iftarlık ettirmek e, yani borç gibi, yani bir kesin iftarlık ettirmemiz lazım.
Hı. Hı.
Çünkü biz de gidip yiyoruz, biz de vermemiz lazım diye düşünceyle yapılır.
Hı.
Paylaşmanın önemi Ramazan ayında.
Evet, doğrudur.
Bir şey soracağım ben. Ee, bazı ülkelerde mesela Özbekistan'da var bu gelenek. Ee, Tanzanya'da var ilginç bir şekilde. Ee, Batı Trakya'da var bu gelenek. Ramazan'a mahsus maniler bizde de var. Ee, Ya davulcular söyler, ya köyün gençleri söyler, ya da evlerde neneler, dedeler söyler. Hatırladığın mani var mı? Varsa da okumanı isteriz. Ne zaman okunur bir de?
Hocam, bunu çocuklara has bir şey.
Hı hı.
Ee, Ramazan geldiği zaman e, Cara zaman, Caramazan diye bir şarkı var.
Hı.
Yani şarkı değil de Caramazan söyleyerek geldik evinize, bize bir şey verin diyerek çocuklar çıkar.
Hı.
Her evden bir, bir, bir birden çocuklar çıkıyor ve her eve gidiyorlar.
Hı. Hı.
Orada duruyorlar. Caramazan söyleyerek geldik sizin evinize, siz de bir şeyler verin bize diye.
Hı.
Ondan sonra e, ev sahibi onlara bir şey ikram ediyor, ya para veriyor ya da yemek veriyor ya da bir şeker bir şeyler verdiği zaman onlar da alıp dua ediyor onlar için.
Hı. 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 Bu Caramazan nasıl bir şey yani?
<clears throat> Caramazan şöyle kafasından, çocukların kafasından uyduruk bir şey diyemem.
Hı.
Çünkü şey evet.
Hatırlıyor musun sözlerini? Bir oku bakalım onu, bir dinleyelim.
<laughs> Ramazan aytıp geldik eşiğinizge, Kudayım versin beşiğinizge. Bu kadar hatırlıyorum.
Hı.
Ramazan söyleyerek geldik sizin kapınıza, Allah'ım versin sizin beşiğinize.
Hı.
Yani ne eksiğiniz varsa Allah size versin diyor.
Hı. Hı. Hı.
Böyle duayla söylenen bir uzun, çok uzun.
Ama bu uzun bir şey.
Yani çocuklar bir ritme giriyorlar ve o ritimle böyle söylüyorlar.
Hı. Hı.
Tars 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 diye gidiyor.
Hı. Hı.
Böyle bu şekilde söylüyorlar ve ondan sonra e, evin sahibi çıkıyor. Özellikle de babam şöyle yapardı. Dur bekle şimdi verme diyordu. Verince susuyorlardı. Verme söylesinler daha söylesinler de dur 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 diyordu.
Hı. Hı.
Çocuklar söylerdi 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 beklerdi böyle. Ondan sonra babam biraz para verirdi ve şey ellerine de herkesin şeker verirdi.
Hı. Hı.
Ondan sonra dua edip gide, giderlerdi.
Hı. Ne güzel.
Evet, bu bunu söylemeyi unutmuşum.
Ya.
İyi ki hatırlattınız
Estağfurullah.
Hı hı.
hocam.
Estağfurullah.
Peki sofralarınızda e, akşam yemeğinde yani iftara hazırlıklarınız nasıl olur? Bir de sahura. Genellikle hangi yemeklerle e, bayram günlerinde yani Ramazan günlerinde e, sofra, sofralarınızı süslersiniz?
Dedim ya genellikle et et ağırlıklı yemekler olduğu için
Ağırlıklı yemekler oluyor. Hı hı.
Aş var mı?
aş var hocam. Olmaz mı? <laughs> Ben tam aşın, aşın yerinden geliyorum.
<laughs> Evet, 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 evet.
Nasıl aş olmasın? Ee, genelde <clears throat> aş yapılır, kesin yapılır.
Pilav yani.
Pilav, aynen bizim pilav ama sadece e, buradaki pilavdan e, biraz farklı olanı havuçla yapılan bir havuç etten oluşan.
Evet. Yok, ben ben Türkiye'de e, yani Özbek pilavı ya da işte e, Orta Asya'da yapılan Kırgız aşı, e, Azerbaijan aşının Türkiye'de yapıldığını zannetmiyorum. Çünkü ben o coğrafyaları gezdim ve yerinde yediğim için evet tabii ki e, aş şeysiz, soğansız ve havuçsuz olmaz.
Evet.
Tabii ki bir de et olacak içinde.
Doğrudur.
O da koyun eti olacak. Değil mi?
Bizim
Evet.
Evet.
mutfağımızda ama havuç yok. Yani bizim e, aşlarımızda havuç olmuyor.
Ha? Özbekistan, şey, şey, Azerbaycan'da yok ama şeyde Özbekistan'da, Kırgızistan'da havuçsuz olmaz.
Evet.
Havuçsuz olmaz.
Evet, evet.
Hatta en güzeli de şeyde. Bizim Türkiye'de sadece turuncu havuç var. Kısmen de kırmızı havuç bulunur.
Hı hı.
Bir de Orta Asya'da sarı havuç olur.
Hı hı.
Sarı havuçla da yaparlar.
Özbek aşı sarı havuçla yapılır diye duymuştum.
Yani tamamen değil yani turuncu havuçla da oluyor ama sarı havuç daha şey, o da yaygın.
Biraz. Hı hı. Hı hı.
Evet.
Ee, şeyden bu havuçtan girdi, havuçtan girdik ya hocam.
Ben oradan devam edeyim.
Aştan devam edelim.
<laughs> Kırmızı ve sarı. Pilavlara kullandığımız sarı oluyor. Daha lezzet verdiği için.
Hı, hı,
Kırmızı havucu da biz salatalara kullanıyoruz.
hı.
Özellikle bu bölgelerde. Bir de pirincin e, çeşitleri var.
Tabii.
Kırmızı pirinç var.
Hı, hı.
E, bir de özgen pirinci var. E, aravan pirinci, oş pirinci diye bölünüyorlar.
Evet.
Bir de her bölgenin e, pilavı da değişik bir tadı var.
Tabii.
Bir de değişik, yani bakarsın aynı bir şekilde yapılıyor. Aynı e, tarifte yapılıyor. Aynı malzemeler kullanılıyor ama e, şey tat biraz başka.
Fark ediliyor.
Evet.
Bazı yerlerde malzeme de fark ediliyor. Mesela şey de koyanlar var. Sarımsak koyanlar var içerisine.
Hı hı.
Hmm.
Tabii onu sarımsağı bütün koyup öyle yiyor.
Bütün koyuyor.
Evet.
Bir de şey, kimyon. Tane kimyon ama.
Kimyon. Aa, hocam o yapıyor ya aşı aşı yapan.
Evet, evet.
<laughs> Onun içindir.
O aşa bir lezzet veriyor. Tabii ama öğütülmüş kimyon katarsanız da o aş o aş değil, başka bir şey oluyor. Behemahal e, tane kimyon olması lazım.
Hı hı.
Üzerindeki sarım, evet bayağı milleti acıktırdık herkesi.
<laughs> Evet.
Sade açta kaldık. Başka?
Etli biliyorsunuz bizim ülkeye has olan borsok beş parmak. Beş parmak diye beş parmak yani etin is- e, yemeğin ismi beş parmak.
Hı hı.
Yani şu beş parmağınla yemezsen olmaz o yemek.
Hı hı.
Aynı şekilde et et kaynatılıyor hamurla. Hamur hamur ve et. Aynı şekilde beş parmak bizim e, geleneksel bir yemeklerimiz.
Hı.
Sulu yemek mi yoksa?
Yok, sulu yemek değil. Sulu yemeklerden sadece çorba var. Bu etin kaynatıl, et suyun kaynatılması.
Suyu.
Evet, o kadar da ben e, diyemem o kadar e, yani Türkiye'deki gibi zengin bir mutfak yok Orta Asya'da. Ama lezzetli bir mutfak var. Türkiye'de mesela o kadar çeşitli yemekler var ki tam e, ne hangi bölgesine git, mesela Trabzon'a git başka, Gaziantep'e git başka, Bursa'ya git tam tamamıyla bambaşka.
Evet.
Her her bölgenin kendine has bir yemekleri var. Ama bizde de bir bir takım çeşit yemekler var. Onlar da e, şeydir. Genelde onları kullanırlar.
Hı hı.
Genel genel olarak.
Genelde et ağırlıklı olur, hamur olur yanına.
Evet. Hamur olur, et olur. E, bir de aş olur.
Aş olur tabii ki.
Olmazların olmazı.
Olmazsa olmaz.
<laughs> Aynen. Bir de yeşil çay içilir bizde genelde. Siyah çaya o kadar önem verilmez.
Evet.
Biraz e, zararlı olduğu için. Bence şundan dolayı yeşil çay içiliyordur hocam. Çünkü soğuk bölgeler ya. E, bir de insanın e, şeyi e, <clears throat> soğuk bölgelerden dolayı kan so- kanı kan koyulaşmamasın diye de daha çok.
Evet diye. Ben şöyle de düşünüyorum. O önemli de bir şey. Mesela e, Orta Asya'da sadece bu Kırgızistan için geçerli değil. Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan tamamında e, çok et, tabii et yeniyor ama yağlı et yeniyor. Tabii Türkiye'de etin yağsızı muteberdir.
Evet.
Orada yağlısı muteberdir.
Hı hı.
E, tabii ki bu yağı vücutta eritmek için e, sıcak çay içerek, tabii gök çay, kara çay değil yani.
Gökçay. Aynen Gökçay hocam.
Yani yeşil çay değil onun adı, gök çay. Efendim bizim normal Türkiye'de içilen çayın adı da kara çay.
Hmm, Karaçay.
Yani evet.
<laughs> Trabzonlular
İşte,
Kara, evet.
gibi. <laughs> Karaçay.
evet, onu öyle içiyorlar. Yani içmesi sebebi yağı da erittiği için, çünkü şeyi midedeki sıcaklığı yükseltiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yükseldiği için de e, tabii hazmını kolaylaştırıyor.
Hmm.
Yağın hazmına yardımcı olduğu için hazma faydası var. E, şey de, de öyle. Yani Özbekler de daha çok yeşil çay içer.
Şimdi biraz da Ramazan bayramından bahsedelim seninle Çolpanay.
Bayrama geldik.
Bayrama nasıl hazırlanıyorsunuz? Bayram nasıl geçiyor?
Hı hı.
Bayrama e, önceden hazırlık yapılıyor. E, bayram oldu mu? Bayram esnasında önce şey tatil vermiyordu hükümet tarafından, tatil, özel bir tatil olmuyordu.
Hı hı.
Ama çok şükür şu e, şu zamanlarda tatil vermeye başladı.
Hı
İki günlük, üç günlük tatil e, vermeye başladı ve tatilde daha çok ağırlık olarak Ramazan bayramına ağırlık vermeye de başladı.
hı.
E, halk olarak, millet olarak hepsi. Biliyorsunuz daha önce biraz Ruslaşmış mı diyelim ya da e, biraz dinden uzaklaşmış mı diyelim. Öyle bir öyle bir şeydi coğrafyalarımız. Daha yani Sovyet Cumhuriyeti'nden geçtikten sonra.
Hı
Ama şu anda çok şükür elhamdülillah şeydir. Ramazana, dine, özellikle dini bayramlarımıza çok önem vermeye başladılar.
hı. Hı.
Ee, Bayram namazını, bayram namazına şeydir. E, bu hocam ne ismi neydi ya bu denir ya e, bir ezan okunur ama değişik bir ezan okunurdu.
Sala mı?
Sala okunur, evet.
Hı.
Buna çok çok yüksek bir şekilde okunuyor.
Hı.
Bir de her eve duyulması.
Bayram namazında ezan yok zaten. Evet.
Evet, sela okunur. Evet, o selayı çok uzun okunur.
Hı.
Burada o kadar uzun okunmadığını okunduğunu duymadım ama bizim tarafta bayağı uzun okunur o sela, selayı uzun okurlar.
Evet. Hı hı.
Ve herkesin, tüm erkekler gider bayram namazına katılırlar. Ondan sonra herkesin evine birer birer girerek, o erkeklerin topluluğu birer birer girerek çıkıyorlar. Mesela diyelim ki cami şu şey köşenin başında, sokağın başında diyelim.
Hı hı.
Başından camiden çıkıyor, çıkıyorlar, hemen oradan başlıyorlar. Her eve girerler. Kesin muhakkak girerler.
Hı hı.
Hı hı.
Kutlama yaparlar. Oradan bir şeyler alıp biraz yerler çıkarlar.
Şeker, evet.
Evet, çıkarlar. Bu şekilde geçer. Ve ondan sonra da akraba ziyaretleri başlar.
Hı hı.
Bu kadar.
Genelde e, iftardan sonra e, sosyalleşmek, dışarı çıkmak, camiye gitmek ya da birbirinin evine gitmek gibi bir geleneğiniz var mı Kırgızistan'da?
İftardan sonra. İftardan sonra genelde erkekler şeye giderler. E, taravih namazına giderler.
Hı hı.
E, kadınlar da evde kalırlar. E, öyle bir e, vardır <laughs> ama o kadar da yaygın değildir.
Hı hı.
Mesela e, diyorum ya genelde şeydir. E, bu iftar için giderler. İftar için giderler, orada biraz kalırlar, ondan sonra çıkarlar.
Hocam ilave etmek istedikleriniz var mı bu noktada?
Şimdi ben merak ediyorum. Sen Türkiye'deki gördüğün Ramazanlarda Kırgızistan'la mukayese ettiğin zaman en çok şaşırdığın şey nedir?
Türkiye'de şaşırdığım şey.
Evet, Ramazan'la ilgili.
Hmm.
Var mı öyle bir şey yani?
Evet.
Nedir?
İnsanların Daha çok hoş gönül olması. Bir, bir de
Yok canım, kızgın olurlar. Oruçlu adam aç karnına.
<laughs> yok öyle değil hocam.
<laughs>
Bir de özellikle gece hayatının başlaması diyebilirim. Yani böyle böyle dersem yanlış olmasın ama gündüz insan dışarıdaysa yok, gece daha çok geceler çıkıyorlar.
Yok, evet.
Bir de camiler, akşamlar evet, camilerin dolu olması, kadınların teravihe gitmesi.
Akşam evet. Hı.
Bunlar bana çok çok güzel bir şeyler kattı ve bir sürü bilmediğim bir sürü iyi şeyler öğrendim buradan hocam. Özellikle Ramazan'da.
Peki şeyi soracağım bir de. E, Kur'an-ı Kerim okunur mu camilerde ya evlerde? Hatim yapılır mı?
Hatim yapılır.
Nasıl yapılıyor o?
Kırgızistan evlerde, evlerde yapılır. Bilen birileri varsa yaparlar.
Hı hı.
Ama e, camilerde taravih namazı yapılır kesin. Bir de şu, şu var hocam.
Hı hı.
E, bizde Türkiye'de fark ettiğim e, son on gününde, son on gününde taravihten sonra on rekat teheccüd namazı kılınıyor burada. Türkiye'deki cam, bazı camilerde. Ben Şehzade Camisi'nden, Fatih Camisi'nden fark ettim onu.
Hı hı.
Ee, bizim ülkede ise o sürekli kılınır. Mesela
Hı. Bu ilginç bir şey.
e, baş, taravih namazı başladı, o bitiriyor. Taravih namazını bitiriyor. Mesela bir, bir cüzü bitiriyor taravihle beraber.
Hı. Hatimle kılınıyor yani.
Evet.
Hı
Ondan sonra şey oluyor, biraz dinlenme veriyor.
hı.
Ondan sonra da on rekat e, ta- teheccüd namazına duruyorlar, imam duruyor.
Hı
Bir de bu şekilde devam ediyor. Bu özellikle bu sadece güney bölge tarafında. Yani bizim Oş, Oş, Jalal bu bölgelerde böyle.
hı. Oş'ta vesaire oralarda.
Ama ben e, sonra Bişkek'te de okudum.
Hı hı.
Üniversitede okuduğum esnada bir, bir fark edeyim böyle bir şey var mı diye bir özellikle baktım. Öyle bir şey göremedim. Bir de taravihe giden de o kadar çok <laughs> olmadığını.
Hı. Şeyde daha fazla, Oş'ta daha fazla.
Evet.
Evet. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler e, Çolpanay programımıza geldiğin için ve e, kardeş Kırgızistan'da e, Müslüman arkadaşlarımızın Ramazan'ı nasıl geçirdiklerini bizimle e, paylaştığın için, kendi duygularını ve düşüncelerini de paylaştığın için. Evet, bugün e, Kırgızistan'a uzaktan da olsa bir seyahat etmiş olduk Çolpanay'ın sayesinde. Teşekkürler. Hocam size de teşekkürler.
Estağfurullah.
Bir sonraki programımızda tekrar görüşmek üzere diyorum. Kanalımızı henüz e, takip etmiyorsanız takip etmenizi ve yorum yazmanızı da bekliyoruz. Hoşça kalın.